Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Adrenalyn X Large kart açılışı, paket açılışı yapacağız. Onlu paketimizi beraber açacağız. Artık sonlara yaklaştık. Ee, izlenmeler dipte. Kimse nedense bir sınavdan sonra bir çöküş yaşandı. İnşallah artmıştır. Çünkü önceki video ile beraber bunu çekiyorum. Ee, haftalık olarak. Ee, umarım e, izlenmelerimiz e, eski yerine hatta daha fazlasına ulaşır diye ümit ediyorum. Bunun haricinde bir onlu paketimiz daha var ama araya bir Şampiyonlar Ligi paket açılışı gelebilir yirmi beşli. Sonrasında Adrenalyn X-Large'ı açıp Şampiyonlar Ligi'nin de final albümünü tanıtırız, yaparız. Finalde albüm nasıl oldu diye bir göz gezdiririz. Ki Şampiyonlar Ligi'ni doldurmak bayağı bir zor biliyorsunuz. Saçma sapan kartlar kadın futbolcularda çıktığı için iyice boşladılar yani. Seneye Galatasaray tutunabilirse, Fener de yani inşallah tutunabilirse Şampiyonlar Ligi'ne tabii ki albümü alırız ama Şampiyonlar Ligi tam bir pişmanlık yani. Hem izlenme olarak hem albüm olarak beni çok tatmin eden bir albüm değil. Zaten izlenmelere de yansıyor yani beni tatmin etmediği için. Gerçi bu beni tatmin ediyor ama size etmiyor herhalde son <laughs> zamanlarda izlenmediğimiz için. Evet, shorts videolarımız da gelecek Adrenalyn X Large olarak. Ee, onun haricinde listemiz vardı biliyorsunuz. Artık A dörde yazdım. Daha net, rahat görebilmek adına. Çünkü diğer videomda fark etmişsinizdir. Arkalı önlü ve küçük kağıda bakıyordum. Tam anlayamıyordum. Sağlı solluydu, rakamları kaçırıyordum falan. Şimdi en azından küçükten büyüğe doğru sıraladık. Şu anda ilk baktık, baktığımızda seksen beş kart eksiğimiz vardı. İkinci videomuzda da yani iki hafta önceki videoda yetmiş beş kaldı ve bir önceki Adrenalyn X Large videomuzla beraber altmış yedi kart eksiğimiz kaldı. Yani on tane bulmak zaten mucizeydi ama tabii rakam da yüksekti. Sonrasında sekiz bulmak da iyi bence. Yani çok da az değil. Çünkü hani daha da azalıyor bulamadığımız kart sayısı. Bugün de altmışa indirirsek iyidir yani. Sonraki onlu videoda da elli beşe ellilere gelirsek shortslarla beraber tatmin edici olur. Bundan sonra shorts videolarını, e, çekeceğim. Onlardan eksilteceğim eğer eksilirse. Orada da beş paket falan var. Ee, geçenler, geçen hafta dediğim gibi artık Adrenalyn X Large kartları bulunmuyor nedense. Bulamıyorum yani, en azından ben o büyük satış yapan yerler, en azından bilinen yerler, e, artık satışını yapmıyor. Geçen hafta açılışını yaptığımız gibi saçma sapan Almanya'nın işte iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonuna ait kartları getiriyorlar. Hani şu sezon bitmiş. E arkadaş sen sezon bitti ondan gelmiyor diyorsun. Getirdiğin kartlara bak. Almanya'dan kart getiriyorsun. Almanca yazıyor bir de, hiçbir şeyin yok. Saçma sapan, e, ticari hamleler yapıyorlar. Hayırlısı olsun. Senenin başında çıkartmak yerine sene sonunda getiriyorlar. Bunları da sene sonunda pat diye kesiyorlar. Ama iyi sattılar bunu, bilmiyorum. Hani bence iyi satış oldu çünkü son zamanlarda yani bir iki ay öncesinde falan artık bazı yerlerde bulamıyordum falan. Ya bu sefer hiçbir yerde direkt bulamıyorum da hani ya gelmedi falan diyorlardı. İlk paketimizi açalım.
Evet, ilk paketimiz Kovacic. Manchester City'den, yoruldum ya. Kovacic üç yüz doksan bir nolu kartımız bizlerde mevcut arkadaşlar. Sonrasında Ederson geliyor. Ederson da bizlerde zaten var olan bir arkadaştı. Sonrasında Dominator olarak Anthony Griezmann geliyor. üç yüz elli yedi nolu kart numarasıyla. Fans Favorite olarak bu yoktu gibi geliyor bana. Mason Greenwood geliyor. Marsilya takımından doksan dokuz numaralı kartıyla. Evet, yokmuş arkadaşlar. Bunu bir sağa çekelim. Bunları da takım takım geçen video ayırdım ama bayağı bir zorlanmıştım. Yeniden zorlanmamak adına videodan sonra yapmayı düşünüyorum. Çünkü iyice dağılıyoruz yani. Armando Obispo geliyor. iki yüz yirmi dokuz numarasıyla beraber. O da bizlerde mevcut. <clears throat> Lan, mevcutsa niye koyuyorsun? Federico Chiesa geliyor Juventus'tan. yüz seksen altı nolu kartıyla bu arkadaş da bizlerde mevcut. Arkadaşlar izlenmeler çöktü. Bakın. Like atalım. Abone olalım. Yorum yapalım. İzlenmeler en azından başkalarının önüne doğru şey yapalım. Yani zaten sabit izleyicilerim var. Onlarla yorumlarda da buluşuyoruz. Ee, hani biraz daha özen gösterelim. Rica ediyorum, destek çıkalım. Evet, Leverkusen'den Amin Adli geliyor. yüz on beş nolu kart numarasıyla. Leverkusen bizde full zaten. Inter'den Mkhitaryan geliyor. yüz altmış sekiz nolu kart numarasıyla bizlerde mevcut. Sonrasında Rodri geliyor. FIFA Club World Cup olarak üç yüz altmış beş nolu kartıyla bizde mevcut. Dominator olarak Miguel Borja geliyor. River Plate'ten üç yüz kırk altı bizlerde yine varmış arkadaşlar. Sonrasında Barnabas Varga geliyor. yüz elli üç nolu kart numarasıyla bu arkadaş da var. Milan'dan Tomori geliyor. Sanki yoktu gibi, bir bakalım. yüz doksan iki. Evet, yokmuş arkadaşlar. İki pakette iki kart. Gayet iyi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, kart satışları için de bana e, Instagram üzerinden yazabilirsiniz. Dediğim gibi. Evet, milletsiz Muhammed Abu Fani geldi. yüz kırk beş nolu kart numarasıyla. Bu vatansız bizde var mı? Varmış. Niye hiç dikkatimi çekmemiş ya? Şu an dikkatimi çekti yani. yüz kırk beş bizde varmış. Şüpheli. Evet, Amine Adli geliyor Leverkusen'den yüz on beş nolu kart numarası, Leverkusen'de fulldük zaten. Andre geliyor Fluminense takımından üç yüz yetmiş dört Yine bizde mevcutmuş. Kaptan kartıyla Ter Stegen geliyor Barcelona'dan iki yüz doksan bir. O da varmış. Sonrasında Konate geliyor Liverpool'dan kırk sekiz nolu kart numarasıyla bizlerde mevcut. Federico Gatti geliyor Juventus'tan yüz yetmiş beş. Bu arkadaş da bizde mevcutmuş maalesef. Sonraki pakete geçiyoruz. Şu ana kadar iki kart bulabildik. Bakalım. Legend olarak Sergio Aguero geliyor. Bu kart da bizde zaten mevcuttu. Beckham falan geleydi iyiydi. Gabriel Jesus geliyor. kırk üç numaralı kart numarasıyla kırk üç bizde var Jesus. Sonrasında Percy Tau geliyor. üç yüz seksen yedi bizlerde var. Sonrasında fans favorite olarak Griezmann geliyor. Griezmann iki yüz yetmiş dokuz bizlerde mevcut. Liverpool'dan Robertson geliyor. elli numara bizde var. İki kart kalmış Liverpool'dan sadece. Juventus'tan da Thuram geliyor. yüz seksen iki numarasıyla bizde varmış. Şaşırdım. Evet, Juventus'tan da dört kartımız kalmış. Sonraki pakete geçtik. Marcos Llorente iki yüz yetmiş bakıyoruz. Bizlerde mevcut. Sonrasında Benfica'dan Orkun Kökçü geliyor. Orkun Kökçü zaten bizlerde vardı. Rising Stars olarak Pau Cubarsi geliyor. <clears throat> Barcelona'dan dört yüz on üç bizlerde var. Magician olarak Chiesa geliyor. Sanki yoktu. üç yüz kırk numarasıyla. Evet, yokmuş. Bu olsaydı şaşırırdım yani. Şu fotoğrafı hiç görmedim yani. Üçüncü kartımızı eledik. Şimdi Milan takım amblemi yüz doksan bizde var zaten. Alisson geliyor Liverpool'dan kırk yedi numarayla. Alisson da bizlerde mevcut. Alisson'un bir fotoğrafı bir farklı geldi nedense. Böyle değildi gibi hatırlıyorum. Evet, paketi açarken arkadaşlar like atalım bu arada. İlkay Gündoğan geliyor iki yüz doksan bizlerde mevcut. Barcelona'dan sadece iki yüz seksen iki kalmış. Sonrasında Angel Correa geliyor Atletico Madrid'den iki yüz yetmiş yedi. iki yüz yetmiş yedi bizlerde var. Sonrasında Samuel Xavier geliyor Fluminense'den. Brezilyalı üç yüz yetmiş iki. üç yüz yetmiş eksikmiş sadece. Dominator olarak üç yüz elli bir Harry Kane geliyor. Dominator üç yüz elli bir. Bu da varmış, şaşırdım. Sonrasında Kaptan Kartı Luuk de Jong geliyor P S V'den iki yüz otuz yedi. Bizlerde mevcut ve Jorginho her kart her videoda kesinlikle karşılaştığımız bir arkadaş. Bu da bizde mevcut. Son dört paket. Evet.
Ne oldu ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha tamam oluyormuş. Bir dakika ya. on paket mi var? Ha şurada da varmış. E tamam. İsmail Kone geliyor Marsilya'dan doksan numarayla bizde mevcut. Sonrasında flow kart olarak Jonathan Clauss geliyor Marsilya'dan üç yüz doksan üç. Bizde mevcut. Golden Legacy iki bin on dokuz yoktu gibi hatırlıyorum. dört yüz otuz altı varmış. Püh be. <laughs> dört yüz otuz dört eksikmiş bizde. Kaptan kartıyla Dani Carvajal geliyor Real Madrid'den üç yüz dokuz bizde mevcut. Real Madrid'de de iki eksiğimiz var. Takehiro Tomiyasu geliyor Arsenal'den otuz numara kart numarasıyla. Aa, bizde yokmuş. Güzel, dörtledik. Alisson geliyor. Hoş geldin. Sonrasında yeni pakete geçiyoruz. Evet, dört tanecik kart bulabildik bakalım. El Diaz olarak Wirtz geliyor. Sanki bunu bulmuştuk gibi hatırlıyorum. dört yüz on yedi. Evet, bizde mevcut. Bayern Münih'ten Upamecano geliyor. yüz yirmi. Bizde mevcut. Bu Bayern Münih. Ya tamam herhalde. Dominator olarak Vinicius Junior geliyor. üç yüz altmış bizlerde var. Sonrasında Fans Favorite olarak Valverde geliyor. üç yüz dört. Liverpool'dan Curtis Jones geliyor. Geçen de gelmişti. Bizde mevcut. Ferland Mendy geliyor. Real Madrid'den üç yüz üç. Evet, bir eksiğimiz daha. Hadi bakalım. Kaç oldu? beş tane kart. Evet, hedefimiz yedi idi. Bakalım. iki paket kaldı. iki tane bulabilecek miyiz? Merakla bekliyorum. Evet, sondan bir önceki. Benfica, Florentino iki yüz elli bir. Bizde mevcut. Vitor Roque geliyor. iki yüz doksan üç bizlerde mevcut diye hatırlıyorum. Evet. Golden Legacy iki bin yirmi iki yılı dört yüz otuz dokuz bizde mevcut. Fans Favorite olarak Barnabas Varga geliyor. yüz elli üç bizde mevcut. Ki bu takımdan çok eksik vardı gibi hatırlıyorum. Liverpool'dan Alexander Arnold, Real Madrid'in yeni transferi elli bir. Oo, bizde yokmuş Alexander Arnold. Ve Filip Kostic geliyor. Fenerli. Hala Fener'de mi? Gitti herhalde. yüz seksen dört. yüz seksen dört yokmuş. Evet. İkiledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hedefe ulaştık. Ama ulaştık diye de dua yerine geçmez umarım. İnşallah. Inter'den Augusto geliyor. yüz altmış iki. Bizlerde maalesef var. Arthur Cabral geliyor Benfica'dan iki yüz altmış. Bizde mevcut. Invincible. Geçen de açtık, bu sefer de açtık. Yani yüz paketten sonra değerli kart Invincible'ı ikinci kez çıkartmış oluyoruz. Vallahi helal olsun yani sezon, sezonun sonunu mu beklediniz be arkadaş? İzlenmediğimiz döneme denk geldi bir de yani. <laughs> Çok izlendiğimiz zamanlar bir momentumu çıkartmıştık herhalde.
Evet. Invincible yeniden bizlerle beraber. Gerçekten güzel tatlı bir kart. Ben artık ön sayfaya koyuyorum bunları yıpranmasınlar diye. Şu an bunu da koyduğumda ön sayfa fullenecek. Hani o bir numaradan başlayan yer var ya. Orayı fullleyeceğiz ama <laughs> tabii ki aynı kartlarla fulllemiş olacağız. Bu arkadaşı da ayıralım. Bakalım. Sonrasında Juventus'tan Fagioli geliyor. yüz seksen bir. Bizde maalesef ki mevcut. Ederson üç yüz altmış bir. Bizde mevcut. Hiç hatırlamıyorum ha. Ve kaptan kartıyla Atletico Madrid'den Koke geliyor. iki yüz yetmiş üç. iki yüz yetmiş üç bizde mevcut maalesef. Invincible bile bizde mevcut arkadaş. Evet, hedefimize ulaştık. Bir dahaki video demek ki hedefimizi on kart olarak koyacağız ve ona da ulaşmak için dua edeceğiz. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hedef yedi idi zaten. Şu an albümümüzde altmış kart kalmış olacak tamamlayamadığımız. altmış yediden altmışa düşeceğiz. Shorts videosu çekeceğim. Orada da bir beş tane paketten bakalım düşeceğimiz olacak mı Shorts'tan. Ama tabii beş paket olduğu için biraz daha düşük olasılık. Bakalım arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olabilirsiniz. Sevinirim. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. Destek yorumu vesaire ne yazarsanız artık sevinirim. Arkadaşlar bir dahaki hafta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.